Erkek İstersen'in bu bölümüne hoş geldiniz. Bu giriş videosunda 3. <laughs> denememiz oluyor. İlk ikisinde mikrofondan kaynaklı sesim çıkmamış maalesef ve bu 3. doğaçlamam olacak. Bugün her şeye rağmen gayet enerjiyim. Onu söyleyebilirim. Size de bunu tavsiye ederim. Başınıza gelen bütün aksiliklere rağmen gülmeye devam edin. Her şeyde gerçekten bir hayır olduğunu düşünün. Hayat size bazen böyle küçük sürprizler yapabilir. Bu size tatlı gelmeyebilir ama bu sizin modunuzu, moralinizi bozmasın. Bugün birlikte güzel bir kek yapacağız. Yani bu bildiğiniz sıradan kekleri unutun. Öyle kakaolu veya sade kek şeklinde bir kek olmayacak bu. İçinde farklı malzemeler kullanacağız ve kekimiz piştikten sonra biz bunu güzel bir şekilde süsleyeceğiz. Onu sade bir şekilde yemeyeceğiz. Farklı bir kek olacak. Yani yüksek ihtimalle bunu daha önce denememişsinizdir. Fakat bu tarifi artık evde deneyeceksiniz. Yani kendinize biraz güvenin. Yani özellikle hiç mutfağa girmemiş arkadaşlarım için konuşuyorum. Mutfakta bir şeyler yapabilmek gerçekten öyle gözünüzde büyüttüğünüz kadar zor bir şey değil. Bu videoları çekip bu tarifleri çekmemdeki en büyük sebep zaten sizi cesaretlendirip mutfağa sokabilmek, yapabileceğinizi göstermek. Yani siz bir defa girip başarılı olduğunuzda öyle bir özgüvende olacaksınız ki artık önünüze hangi tarif gelirse gelsin adım adım uygulayarak yapabileceksiniz. Şimdi hızlıca kekimizin yapımına geçelim. Her zamanki gibi unutmayın, beni takip edin. Şimdi gerekli olan malzemeleri görüyorsunuz. Ekranın sağ üst köşesinde size ölçüleriyle birlikte bu malzemeleri verdim. Tarifin sonundaki ürünü elde etmek istiyorsanız ölçülere gerçekten dikkat edin. Yani verdiğimiz ölçülerde yapmaya çalışın. Aşamaları asla atlamayın. Tarifi birebir uygulamaya çalışın. Şimdi hızlıca kekimizin yapımına geçebiliriz. İlk önce malzemelerimizden tereyağı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Tereyağımızı gördüğünüz gibi oda sıcaklığında olduğu için güzel bir şekilde ezebiliyoruz. Tereyağımızdan sonra karıştırma kabımıza şekerimizi ekledik. Şimdi onları güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Tereyağımızla şekerimizi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yumurtalarımızdan birini karışımımızın içerisine kırıyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Yumurtamız karışımımızın içerisinde güzelce karıştı ve ikinci yumurtamızı alıyoruz şimdi. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi karışımımıza yoğurdumuzu ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımızı güzelce karıştırdıktan sonra unumuzu ekliyoruz. Unumuz ve kabartma tozumuz kalmıştı. Kabartma tozumuzu da unumuzun içerisine katıyoruz. Ve ikisini elek yardımıyla karışımımıza ekliyoruz.
Karışımımıza unu da elek yardımıyla kattık. Şimdi karışımımı karıştırmaya başlıyorum mutfak şefi yardımıyla. Hamurumuz mutfak şefinde karışmaya devam ederken biz de iki tane muzumuzu hazırlayacağız. Muzları kesinlikle olgun kullanın. Çünkü onları güzel bir şekilde ezmemiz gerekecek. Ve çırpma teli yardımıyla muzlarımı iyice eziyorum. Gördüğünüz gibi muzumuzu güzel bir şekilde ezdik. Bunu kek karışımımızın içine ekleyeceğiz. Ezdiğim muzları şimdi karışımıma ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi karıştırma işlemini bitirdik. Şimdi son dokunuş olarak Hindistan cevizlerimizi karışımımızın içine alacağız. Hindistan cevizi baharatı değil bu. Hindistan cevizi kurusu. Bunu aktarlarda bulabilirsiniz rahatlıkla. Hindistan cevizi kurusunu aldım. Rondomda çok az bir şekilde çektim. Yani çok fazla toz haline getirmeden böyle biraz daha iri parçalar kalacak şekilde çektim. Hindistan cevizlerimi karışımıma ekliyorum. Karışım kalıba dökmek için hazır. Kek kalıbı olarak bunu kullanacağım. Yani çok farklı kek kalıpları var. Yani alabileceğiniz, deneyebileceğiniz, kullanabileceğiniz çok farklı kek kalıpları var. Bu da oldukça değişik bir kek kalıbı. Kekimi çok farklı bir formda çıkaracak ve benim süslememe, işimi kolaylaştıracak. Kek karışımımı kalıbımın içerisine yavaşça döküyorum. Kek karışımımı tereyağıyla iyice yağladığım kek kalıbımın içerisine güzel eşit bir şekilde döktüm. Spatula yardımıyla üzerini düzeltip karışımı iyice kenarlara yaydım. Şimdi fırınlayacağım. Fırınımı kek karışımımı tamamlamadan biraz önce ısıtmaya başlamıştım. 190 derecede 40-45 dakika civarında kekimi fırınlayacağım ve pişireceğim. Fırınımın içine ekstradan bir kase soğuk su alacağım. Bu şekilde kekim pişerken daha nemli, daha güzel, daha yumuşak bir şekilde pişmesine yardımcı olacak. Fırınım ısındı. Kek kalıbımı fırınıma alıyorum su kabımla birlikte. Kekimiz fırında pişerken biz de kekimizi süsleyeceğimiz krem şantimizin yapımına geçeceğiz. Bir paket krem şanti kullanıyorum. Krem şantimi önce karıştırma hazneme aldım. Yarım çay bardağı kadar su ekleyeceğim. Suyum soğuk. Az su kullandım çünkü katı bir kıvam istiyorum. Krem şantimi karıştırmaya başlıyorum.
Şu an krem şantimiz hazır. Şimdi buzdolabını alacağım ve biraz daha katılaşması için onu biraz soğutacağım. Dolapta soğuduktan sonra daha güzel işlenir bir hale gelecek ve kekimin üzerinde güzel şekiller elde edeceğim. Kekimizin üzerini krem şantiden sonra süslemek için bir miktar çileğimiz var. Şimdi çileklerimizi dilimleyelim. Kekimizin fırınlanma süresi doldu. Şimdi onu fırından çıkaracağız. Kalıbımız çok farklı bir kalıptı. Kekimiz de o doğrultuda çok farklı bir kek oldu. Süslemeye çok uygun bir şekle sahip oldu. Güzel bir şekilde pişti. Birazdan son haline vereceğiz. Güzel bir şekilde onu süsleyeceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Pastamızın son dokunuşuna geçebiliriz. Krem şantimiz buzdolabında şekil vereceğimiz seviyede soğudu. Biraz sertleşti. Kekimiz soğudu. Çileklerimiz hazır. Krem şantimizle birlikte kekimizi süsleyeceğiz. Çileklerle son dokunuşunu yapacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Şimdi başlayalım. Güzel bir süsleme yaptık. Normal, standart bir kekten gördüğünüz gibi şahane görsele sahip ve iştah kabartıcı bir pasta yaptık diyebiliriz. Herkese afiyet olsun. Umarım tarifi denersiniz ve tarifi beğenmişsinizdir. Gönderilerin devamı için desteğiniz çok önemli. Yani videoları beğenip yorum yapmanız gerçekten çok önemli bu süreçte. Beni takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.